Hadi çık. Şey nerede?
Bunu yap. Süper.
Geleyim mi?
Evet.
Bari puf diye söner.
Allah aşkına bir şarkı söyleyerek geliyor. Onu çekiyor.
Oldu keman, kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman.
Çok güzel.
Amcamın gözü götürebiliyor musun? Adamın kralı. Rüzgarlara bırakıyorsun. Sen kendini tanırsın.
Yavaştan
Getir abi. Hayır hadi. Ben yalnız takılıyorum.
Ben Levent Özgençcan, Muğla Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Bünyesi'nde çalışıyorum. Engelli vatandaşlarımız için sezon başında ve sezon sonunda engelsiz plajlarımızın kurulumunu yapıyoruz, bakımlarını yapıyoruz. Engelli vatandaşlarımıza daha iyi hizmet verebilmek için bu şekilde bir hizmetimiz var. Engelli araçlarımızla vatandaşları evlerinden alıyoruz, plajlara getiriyoruz. Nisan-Mayıs aylarında kurulumuna başladığımız plajlarımız şu anda Muğla genelinde 21 tane kurulumu bitmiş, vatandaşımızın kullanımına hazır olan plajlarımız vardır. Engelli vatandaşlarımız istediği gibi faydalanabilirler.
İsmim Görkem Çağlar Çelebi. Bayır'dan geliyorum. Muğla'nın Menteşe ilçesine bağlı mahalle. Büyükşehir Belediye'mizin düzenlemiş olduğu etkinlik için buradayız. Muhabbet edeceğiz, yüzeceğiz, konuşacağız, eğleneceğiz. Keyifli bir gün geçireceğiz. Sosyalleşiyoruz, bize de iyi geliyor. Günlük hayatın stresinden uzaklaşıyoruz.
Ben Mecbure Çelebi, Görkem Çağlar'ın annesiyim. Buraya engelsiz plaj için geldik. Bizim için değişiklik olacak. Çünkü ben de ilk defa, biz de ilk defa geliyoruz. Burayı görmüş olup tanışmış olacağız. Çağlar zaten sosyal bir çocuk. Tabii arkadaş çevresi daha da artıyor. Onun için daha da iyi oluyor. Tabii biz aile olarak böyle her yere onu rahatlıkla götüremiyoruz. Ama bu şekilde olursa çok daha rahat oluyor. Hem o eğleniyor hem biz eğleniyoruz. Hepimiz için iyi oluyor yani aile olarak da iyi oluyor.
Muğla Ortaca'dan katılım sağlıyorum. Adım Ramazan Ozalp. Muğla Büyükşehir'in engelsiz plaj etkinliğinde burada bir güzel ortama davet edildik. Çok mutlu oldum.
Ben Salim Aydoğan. Ben yalnız yaşıyorum. Benim yalnızlığımı sizler unutturuyorsunuz.
Ben Egemen Köküce, Ula'nın Karabırtlan Mahallesi'nden geliyorum. Denize girmek için geldik. Muğla'mızın etkinliği var, belediyemizin. Etkinlik için buraya geldik. Denize gireceğiz. Yani bu engelsiz plajları bizim için çok rahat oluyor. Denize girip için sosyalleşiyoruz, yani çok rahat ediyoruz. Onun için Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Belediyemizin engelli araçları bizi her şekilde her yere götürüyor. Denizimiz olsun, özel ihtiyaçlarımız olsun. O yüzden Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne buradan çok teşekkür ediyorum.